Arkadaşlar merhaba, ben Sevda hocanız. Bu videoda sizlerle DGS'de her yıl çıkan ilk 15 sorunun çözümünü inceleyeceğiz. Birinci sorudan başlayalım. Rasyonel sayılarla ilgili bir soru. Burada 2 bölü 1'dir. Yani gizli 1 var. Burada payda eşitleyebiliriz ya da duvar kuralını uygulayabiliriz. Yani çarpı artı şeklinde biliyorsunuzdur. Bu şekilde hadi yapalım. 3 çarpı 2, 6 eksi 1, 5, 5 bölü 3 artı. Diğer kuralı da aynısını da uygulayalım. Eksi 2 bölü 5 çarpı 5 bölü 38. Burada payda eşitleyelim. Bunu 3 ile bunu 5 ile çarparsak 25 eksi 6 bölü 15 çarpı 5 bölü 38. 25 eksi 6 19 bölü 15 çarpı 5 bölü 38. Ve 5 ile 15 sadeleşir 3. 19'da 38'in 2 katı 2. 3 çarpı 2 1 bölü 6. İkinci sorumuz üslü sayılarla ilgili bir soru. Burada tabanları 2 ve 3 cinsinden yazalım. Zaten gözüküyor bakın 16, 9, 8, 27 bunlar 2 ve 3 cinsinden yazılabilir. 16'yı 2 üzeri 4 olarak yazarız. Üstünde de 3 var. 4 ile 3'ü çarparsak 12. O halde 2 üzeri 12 şeklinde yazarız. 9 3'ün karesidir. 2 çarpı 4'ten 8, 3'ün 8. kuvveti. 8 2'nin 3. kuvvetidir. 3 çarpı eksi 3 de ise eksi 9'dur. 2 üzeri eksi 9 çarpı 27 3'ün kübü. 3 ile eksi 2'nin çarpımı da 3 üzeri eksi 6 şeklinde. 36'yı arkadaşlar 6'nın karesidir. 6'yı biz nasıl yazarız burada? 3 çarpı 2 şeklinde yazarız. Bu da bunun karesidir. 3'ün karesi çarpı 2'nin karesi. Hadi sadeleştirmele gelelim. 2. Bakın tabanlar aynı. O zaman üstleri ne yapacağız? Toplayacağız. 12 eksi 9'dan 2 üzeri 3 çarpı. Tabanlar aynı 3'ler. Üstleri toplayalım. 8 eksi 6'dan 3'ün karesi. Aşağıya da aynı şekilde yazalım. 3'ün karesi çarpı 2'nin karesi. Bunlar sadeleşti. Cevabımız 2 gelmiş oldu. Hadi üçüncü soruya bakalım. Köklü sayılarla ilgili bir soru. Burada paydalarım, parantezlerimizi açalım. Şöyle kök 3'ü dağıtalım. Kök 2'yi dağıtalım. Kök 3 çarpı kök 2. Kök 6. Eksi 3 kök 3 artı. Kök 2 çarpı kök 6. Kök 12 eksi kök 2 çarpı kök 3 kök 6.
Payda da ise kök 3 parantezini alalım arkadaşlar. Kök 6 nasıl yazılıyordu? Kök 3 çarpı kök 2 şeklinde yazarsak kök 3 parantezinde 1 artı kök 2. Burada kök altılarımız sadeleşti. Kök 12'yi nasıl yazarız arkadaşlar? 4 çarpı 3 şeklinde yazarız. 4 dışarıya 2 olarak çıkar. 2 kök 3 şeklinde yazarız. Eksi 3 kök 3 artı 2 kök 3 bölü kök 3 parantezinde 1 artı kök 2. Buradan yukarısı eksi kök 3 gelir. Aşağıda da kök 3 vardı. Evet. Burada kök 3'lerimiz sadeleşti. Eksi 1 bölü 1 artı kök 2 oldu. Burada da köklü ifadeyi biz payda da bırakmayalım. Eşleniğiyle çarpalım. 1 eksi kök 2. Çarparsak ne gelir arkadaşlar? 1 artı kök 2 bölü eksi 1. Buradan da bunu ters çevirirsek 1 eksi kök 2 gelir cevabımız Ceyhan. Dördüncü soruya gelelim. Burada da hem köklü sayıları hem üslü sayıları kullanarak denklem oluşturulmuş. Burada bize x'i soruyor. Burada 2 tabanında yazabiliriz. Mesela 8 nedir? 2 üzeri 3'tür arkadaşlar. Kök 2 ise 2'nin 1 bölü 2. kuvvetidir. X artı 1. 4'ü de biz 2'nin karesi şeklinde yazarsak, bakın 1 eksi x var. Bir de bunları çarparsak ne olur? 2 üzeri 2 eksi 2x olur. Bir de tepesinde bakın 3 vardı. Şöyle yani. Bu 3'ü de içeri dağıttığımız zaman ne olacak arkadaşlar? 2 üzeri 6 eksi 6x olacak değil mi? Bakın burada 3, 1 bölü 2 tabanları aynı. Üstleri toplayalım. 3 artı 1 bölü 2. 7 bölü 2 gelir arkadaşlar. Bu 7 bölü 2'yi de x artı 1 ile çarpalım. 2 üzeri 7 bölü 2 çarpı x artı 1. 2 üzeri 6 eksi 6x. Bakın tabanlar aynı. O halde üstleri eşitleyeceğiz. 7 bölü 2 x artı 1 eşittir 6 eksi 6x'e. 2'yi karşıya gönderelim. 7 de parantezin içine dağıtalım. 12 eksi 12x oldu. Eksi 12'yi karşıya gönderelim. 19x. 7'yi karşıya gönderelim. 5. O halde x'imiz 5 bölü 19 gelmiş oldu. Cevap Bursa. X ve Y birer pozitif gerçel sayı olmak üzere 3x artı 4y 60'a eşitmiş. Buna göre bu ifadelerden hangileri daima doğrudur demiş bize. Birinci ifademizde x çift sayı ise y de çift sayıdır demiş. Burada biz x'i tamam çift sayı olarak kabul edelim. Y'nin tek olduğunu gösterelim. Tek oluyor mu bakalım, ona bakalım. X'e çift demiş, 2 verelim.
X'e 2 verelim. 6. Karşıya gönderdim 54. 4y. 54 4'e bölünmüyor. Tamam. Biz x'e 8 verelim arkadaşlar. 8 verirsek 24. 24'ü karşıya gönderdik. 4y eşittir 36 olmuş oldu. Y bakın burada 9 gelmiş oldu. Burada bizim x'imiz çift. Y'miz tek. O halde 1 yanlış. Y'nin alabileceği 14 farklı tam sayı değeri vardır demiş bize. Evet. X ve Y birer pozitif gerçel sayı. Y'ye biz 1 veririz, 2 veririz, 3 veririz. Yani bu şekilde tam sayı değerlerini sormuş. 14 demiş. 10 verirsek, 10'a kadar olan bütün tam sayıları verirsek 40 oluyor. 5 tane daha verirsek, yani şöyle diyeyim ben, 40 oluyor. 60'a kadar, 40'a kadar 10 tane, 60'a kadar 5 tane olmuş oluyor. Yani toplamda bizim 15 tane değerimiz olmuş oluyor. Ama 15 tane değer koyduğumuzda x'e 0 gelmiş oluyor. Ama pozitif gerçel sayılar diyor. 0 pozitif değildir. O halde 60 değil de 50, 6'ya kadar verebiliriz. O zaman 14 tane değerimiz oluyor değil mi? İkinci seçeneğimiz doğru oluyor. X, Y çarpımının en küçük tam sayı değeri 48'dir demiş. Evet, 3'e x'e 1 verirsek bölünmüyor 4'e. 2 verirsek, 3 verirsek, 4 verirsek, 4 de bölünüyor arkadaşlar. Biz şöyle yazalım. Biz x'e 4 verelim. 12. Y'miz de 12 olmuş oluyor. En küçük değerimiz de 4 çarpı 12'den 48 gelmiş oluyor. O halde bizim cevabımız Denizli. Altıncı soruya bakarsak oran orantı sorusu. <clears throat> Burada paydayı genişletelim. <clears throat> 7y artı 2x bölü xy eşitmiş 2x artı 3y bölü x kare. Biz burada x kare ile x'i götürelim. Burada bunları da ters çevirirsek, içler dışlar yaparsak 7xy, buraya sığmayacak galiba, buraya yazmayayım. 7xy artı 2x kare eşitmiş. Y'yi de bu 2x artı 3y ile çarpalım. 2xy artı 3y kare. Şimdi hepsini bir tarafta toplayalım arkadaşlar. 2x kare Artı bu tarafa gönderdim. 5xy bunu da bu tarafa gönderdim. Eksi 3y kare eşitmiş 0'a. Çarpanlarını ayıralım. 2x'e x ayıralım. Bu da 1'e 3 geliyor. Hangisine eksi versek buna verelim. Evet, bu sefer ortaya getiriyor toplamları. <clears throat> Yazarken düz yazıyorduk. 2 2x eksi y x artı 3y eşit 0. Burada 2x eşittir y, x eşittir x bölü y eşittir 1 bölü 2. Burada da x eşittir eksi 3y, x bölü y eşittir eksi 3. Bize x ve y <clears throat> oranın alabileceği değerlerin toplamını sormuş. 1 bölü 2 ve 3 alır arkadaşlar. Hop. 1 bölü 2 eksi 3 eksi 5 bölü 2. Yedinci soruya bakalım. Burada K diyelim bu oranı arkadaşlar. <clears throat> O zaman x'imiz ne olur? K bölü 3. Y'miz ne olur? K bölü 2. Z'miz ne olur? 6 bölü K. Hadi bunları diğer ifadede yerine yazalım. Z neydi? 6 bölü K idi. X neydi? K bölü 3. Y neydi? K bölü 2. Bunu da düzenleyelim şöyle. Bunu 2 ile bunu 3 ile çarparsak 2K artı 3K'dan 5K bölü 6 9 bölü 20'ye eşitmiş. Paydayı ters çevirip çarpalım. 6 bölü K çarpı 6 bölü 5K eşittir 9 bölü 20. 36 bölü 5K kare eşitmiş 9 bölü 20'ye. 9'da bu gitti 4. 5 ile 20 gitti 4. O halde K karemiz bizim 16 geliyor. K buradan 4 gelir. Bir de K eksi 4 de gelebilir arkadaşlar. Ama burada pozitif tam sayılar olduğunu söylemiş. O halde biz K'ya 4 dedik. Bize Y'yi soruyor. K 4 ise Y'ye ne demişiz? K bölü 2. Yani 2 gelir.
8. soruya geldiğimizde bakın y sıfırdan küçükmüş yani negatifmiş. X sıfırdan büyük yani pozitif. Burada mutlak değeri vermiş. Y eksi x. Burası negatif bir sayı olmuş oluyor arkadaşlar. O yüzden mutlak değerden çıkarırken bunu eksiyle çarpmamız gerekiyor. Y de negatif bir sayıydı. O halde bunu da çıkartırken eksiyle çıkartacağız. X pozitif olduğu için x'i hiçbir şeyle çarpmayacağız. Direkt olarak x'i çıkartacağız mutlak değer içerisinden. Eksiyle çarparsak eksi y artı x eksi. Eksiyle çarptık eksi y bölü x. Bakın burada artı oluyor. Y'ler gidiyor. X bölü x'ten de 1 geliyor cevabımız. 9. soruya bakalım. Faktöriyel sorusu. Burada en küçük derecedeki faktöriyel yani 7 verilmiş. En küçük 7 faktöriyel var. Biz bunun cinsinden yazmaya çalışalım. 9 çarpı 8 çarpı 7 faktöriyel artı 8 çarpı 7 faktöriyel artı 7 faktöriyel. 4 çarpı 8 çarpı 7 faktöriyel eksi 5 çarpı 7 faktöriyel. Burada 7 faktöriyel parantezini alalım. 9 çarpı 8 artı 8 artı burada da birimiz var. Aşağıyı da 7 faktöriyel parantezini alalım. 4 çarpı 8 eksi 5 sadeleşti. 9 çarpı 8 artı 8 artı 1 81. 4 çarpı 8 eksi 5 değil mi bu? 27 geliyor. Bu da 3'ün katından cevap 3 geliyor arkadaşlar. Faktöriyel sorularında en küçük faktöriyel cinsinden yazmamız gerekiyor. 10. soruya bakalım. ABC 3 basamaklı, AC 2 basamaklı doğal sayılar olmak üzere ABC artı AC artı B 411'miş. Buna göre A artı B artı C toplamını soruyor bize. Biz bunu basamaklarına ayrıştıralım arkadaşlar. 100A artı 10B artı C'dir değil mi ABC? AC ise 10A artı C'dir. B'yi de B şeklinde yazalım. 411'e eşitmiş. Bunu biz 100, 10 ve 1 parantezinde yazalım. Düzenleyelim şöyle. 100A artı 10. 10 bakın ne var burada? B artı A artı birler basamağında da B artı 2C var arkadaşlar. Bu 411'i de ayrıştıralım yine. 400 artı 10 artı 1 şeklinde yazalım.
Şimdi yüzler basamağı bakın 400 100 A buradan 4 geliyor dersek biz burada da A'ya da 4 vermek zorundayız. B'de daha büyük geliyor. O zaman 440'lı bir şey gelmiş oluyor. Ama bizim cevabımız 411 olması lazım. O halde biz 4 verirsek çok büyük bir rakamlar gelecek buraya. Biz 3 verelim A'ya. A'ya 3 verirsek 300. A'ya 3 verdik arkadaşlar. O zaman B'ye de biz 7 verirsek burası ne olmuş oluyor? 100 olmuş oluyor. 400'e tamamlanıyor değil mi arkadaşlar? Bizim geriye ne kalıyor sadece? 11'imiz kalmış oluyor. Burası da 11'e eşit olmak zorunda. Biz B'ye 7 vermiştik. O zaman 2C'miz bizim 4 olmalı. C'miz de 2 olmalı. Bize A artı B artı C'nin toplamını soruyor. A'yı biz ne bulduk arkadaşlar? 3 bulduk. B'yi ne bulduk? Biz 7 bulduk. C'yi 2 bulduk. Hadi toplayalım. 12 geliyor cevabımız. AB iki basamaklı bir doğal sayı olmak üzere AB işlemini A çarpı B artı A artı B şeklinde tanımlamış. Bakın A onlar basamağı, B birler basamağı. Bize 20, 21, 22 bunların toplamını sormuş bize. Hadi bakalım bunları yazalım. 2 çarpı 0 artı 2 artı 0 artı 21'i nasıl yazacağız? Bu şekilde. 22, 2 çarpı 2 artı 2 artı 2 nokta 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 29'u 2 çarpı 9 artı 2 artı 9. <clears throat> Bunları toplayalım teker teker. 2 geliyor burası arkadaşlar. Burası 5 geliyor. Burası 8 geliyor. Nokta nokta nokta. Burası hop 29 geliyor. Şimdi biraz baktıktan sonra aralarındaki farkın 3 olduğunu gördük. Bakın üçer üçer artmış. Bizim kaç tane terimimiz var? 20'den 29'a kadar 10 tane terimimiz yok mu? Terim sayısı 10. Artış miktarı 3. Bizim formülümüz neydi? İlk terim artı son terim çarpı terim sayısı bölü 2 idi değil mi arkadaşlar? 31 çarpı 10 bölü 2 5. Çarpalım 155 geliyor. Cevap Edirne. Burada sadece formül bilmek önemli bu soruda. 13. sorumuza gelelim.
Evet, fonksiyon sorusu arkadaşlar. Gerçel sayılar kümesinde tanımlı fx eşittir ax kare artı bx artı c fonksiyonu için f0, f1 ve f-1 değerleri verilmiş. Buna göre a çarpı b artı c ifadesinin değerini soruyor. Biz burada verilen değerleri f0'ı, f1'i, f-1'i bunların hepsini yerine koyarsak a'yı, b'yi, c'yi buluruz. Hadi koyalım. F0. X yerine 0 yaz. C sabitimiz geliyor. 5'e eşitmiş. F1. X yerine 1 koyduk. A artı B artı C 6'ya eşitmiş. C'miz neydi? 5. O halde A artı B'miz 1'e eşit olmuş oldu. F eksi 1. Eksi 1'i yerine koyalım. A eksi B artı C 12'ye eşitmiş. C'miz neydi bizim? 5'ti. A eksi B 7'ye eşit oldu. Bunları taraf tarafa toplayalım. B'ler birbirini götürür. 2A eşittir 8. A eşittir 4 bulduk. A'mız 4, C'miz 5. B'mizi de şurada yerine koyarsak 4. B'miz de eksi 3 gelir. Bunları toplayınca bakın 1 geliyor. A çarpı B yani 4 çarpı eksi 3 artı C 5. Bunu sormuş bize. Eksi 12 artı 5'ten eksi 7 gelir. Evet, 14. sorumuza bakalım. Kendisine meyve suyu hazırlayan Hilal bir şişenin <clears throat> %40'ını portakal, kalanını ise greyfurt suyu ile dolduruyor. Şişemizi de çizelim şöyle. Bunun %40'ını portakalla, geri kalan yani %60'ını greyfurtla dolduruyor. Hazırladığı karışımın 1/4'ünü içen Hilal yani %25'ini içiyor değil mi arkadaşlar? Şişeye bir miktar daha portakal suyu eklediğinde şişenin %80'inin dolu olduğunu görüyor. Şimdi karışımın %25'ini içmiş. Biz karışım bakın %100 olsun. X verelim bir de buna. Çünkü şişenin tamamı kaç litre meyve suyu alır demiş. 100x. %25'ini içmiş. Geriye bizim %75x'imiz kalmış oldu. Hilal şişeye bir miktar daha portakal suyu eklemiş ve %80 dolmuş. O halde 5x kalıyor değil mi? Yani 5x daha %5x daha 5x daha portakal suyu ekledikten sonra %80 dolu olmuş bakın %80. Hilal şişeye sonradan eklediği portakal suyu 0,2 litre olduğuna göre sonradan 5x portakal suyu eklemişti. Bu da 0,2'ye eşitmiş. Buradan x'imiz ne geliyor bizim? 2 bölü 10 bölü 5 bölü 1. Çarp bakalım. 2 bölü 50. O da neye eşit oluyor? 0,04. X'imiz 0,04'e eşit oluyor.
Biz 100x'i bulmaya çalışıyoruz. 100 çarpı 0,04'ten de 4 gelir cevap. Edirne. Hadi bakalım. Son soru. Hilesiz bir zar peş peşe iki kez atıldığında üst yüze gelen sayıların toplamı 8 olduğu biliniyorsa. Evet, iki kez atalım bakalım zarı. Birinci kez atışımız, ikinci kez atışımız. Olabilecek değerleri yazalım arkadaşlar. Bu değerler gelebilir değil mi? Ama burada diyor ki üst yüze gelen sayıların toplamı 8'miş. Şimdi 1 gelirse birinci atışımızda, ikinci atışımızda bizim ne gelmesi lazım ki 8 olsun toplamı? 7 gelmesi lazım ama 7 yok. <laughs> O yüzden birleri eledik biz. 1 gelemiyor. 2 gelirse, bakın 6 gelirse 8 oluyor. O zaman 2 gelirse ne geliyor? 6 geliyor. 3. 3 gelirse 8 olabilmesi için ne gelmesi lazım? 5. 4 için 4. 5 için 3. 6 için 2. Bir de bizim burada ne demiş sonra? Bu sayılardan en az birinin asal sayı olma olasılığını sormuş. Şimdi olasılıkta neydi? İstenen durum bölü tüm durumlar. Tüm durumlar kaç tane durumumuz var arkadaşlar bizim? 1, 2, 3, 4, 5 tane durumumuz var değil mi? 5 tane durumumuz gelebilir. Bir de bize demiş asal sayı. 2 asal, 3 asal, 5 asal, 5 asal, 3 asal, 2 asal. Ama en az birinin dediği için fark etmiyor. Yani bizim burada kaç tane asal çiftimiz var? 1, 2, 3, 4 tane asal çiftimiz var. Yani olasılığımızın 4 bölü 5 olarak bulduk. Teşekkür ederim arkadaşlar beni dinlediğiniz için. Daha fazla video görmek isterseniz abone olun ve bildirimleri açın. Hoşça kalın.